Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tavuk çiftliğine <laughs> tavuk çiftliğindeyiz. Şöyle göstereyim. Kuşlar var orada. Şimdi tavukların yanına aha bir elle bir bakın dur göstereyim. Aha kaç kaç. <laughs> Gördünüz mü? O ne? Bak. O ne? Şimdi şurada çok komik var bir tane. <laughs> Bak şöyle. Bak şunların tipine bakar mısınız? Tipe bak tipe. <laughs> Dünyanın en tipsiz. Bak. Cik cik cik. Burada da şeyler var. Abo bu ne? İddiaya mı geldiniz? Arkadaşlar ben de bunlardan büyüttüm. Bak benim büyüttüğümün yavruları şurada. Bak bunlar benim yavrularım. <laughs> Şöyle. Bu ne be? Şu var. Yumurta yumurta alamaya çıkacağız birazdan. Sizin yumurtanız var mı? Göz Yumurta var mı? Yok. Nerede yumurta var? Eee... <laughs> Nerede ne yapıyor? Gidelim mi? Dur, yumurta var mıdır burada? Şöyle bakıyoruz. Ona bir yandan korkuyorum üstüme atlarlar. Burada yumurta yok. Başka bir yerlere yumurtlamışlardır. Hmm, burada yumurta yumurta yok. Neden hiçbir yerde yumurta yok? Şurada hayırlı bir yere benziyor. Yok bir şey, yok bir şey. Evet, yok bir şey. Nasıl şey çiftliği? Köpek? Neylerden korumak için? Ta tavuk yiyen ne var? Tilki var. Tilki ama burada ne geçsin? Uy.
Bu ne be? İşte gidiyoruz. Yumurtlayan var mı? Aa, bak şurada. Yumurtlayan. Burada yumurtlayan yok. Şurada. Yumurtlayan ama açamayız şimdi. Burada yumurtlayan sanmıyorum. Hemen beni görünce yaygara. Şöyle. Durun. Evet arkadaşlar, devam. Ay, özür dilerim, devam ediyoruz. Hmm, şura biraz şüpheli geldi. Hmm, yok. Göz kestirdik hemen. Ya koca çiftlikte bir yumurta yok. Şöyle bakalım arkadaşlar. Hmm. Ben aramaya devam edeyim arkadaşlar. Videoyu burada durdurayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hiçbir şey bulamadım. Ee, burada yoktur. Hemen. Yumurta yapılacak nere var? Bura var. Hmm. Yumurta yaptın mı? Ee, burada herkes toplanmış su içiyor. <laughs> Ee, lan yumurta diye bir şey mi yok bu çiftlikte? Şu an aralarına girdim bakın. Ben kötü niyetli değilim. Yok bir şey. Anam düşüyordum az daha. Düşerseniz bittiniz. Hmm. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım bakayım bir. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz birazdan. Görüşürüz. Uy, sakın pisleme ha. Abo.
Bunların ısı aralığı kaç oluyor kuluçkanın?
İlk hafta otuz derece, sonrasında yirmi beş.
Ta.
Daha sonraki haftalarda yirmi iki yirmi üç normal oda sıcaklığı.
A, ne yapıyorsun?
Tamam.
Çektin mi? Aa!
Kız na poz verdi. <laughs> Oh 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 tokat atıyor. Oh oh. Nereye gidiyorsun ha? Nereye gidiyorsun? Gel gel, nereye gidiyorsun? Gel. Nereye gidiyorsun ha? Nereye? Nereye gidiyorsun ha? Nereye nereye? Gel. Gel bakalım nereye gidiyorsun? Alamıyorum da korkuyorum. Düşer müşer. Aa, anne bu öbürküler gibi korkmuyor. Gel. Ya, kaldırmaya da korkuyorum. Ge geleceğim. Ne kadar tatlısın. Az önce ben bunu şöyle omuzuma almıştım arkadaşlar. Bir şey var orada. Bir şey hareket ediyor. Çıkardım, böcekmiş. Anne şunu omuzuma verir misin? Oy, oy, oy ne kadar tatlısın sen.
Su alır mısınız? Sizin yoldan geldiniz ama.
Sakın yine atlama.
Bulabildin mi? Yoldan taraftakiler aldılar, bu tarafta var abi.
Hı. Oo, oo. Hmm. Of, oh, oh, oh. Ay anam, ay anam, ay anam. Ne kadar tatlısın sen. Bak burada biraz büyükler var, az var. Şurada küçükler var. Şurada da bak şu işte de büyükler vardı. Şu an kolumu hareket ettiremiyorum sayesinde. Ay anam.
Yok artık.
Evet.
Bizim bir belediye başkanımız vardı, o mahvetti sağ olsun.
Hmm. Sattı ya resmen.
Ya şey, ödemelerini yapmamış.
Halkı sattı yani.
Turizm Bakanlığı el koymuş. Yani bir sürü gelir var ama hiç ödeme yok veya gösterme yok.
Evet.